Yeni bir rotadan tekrar merhaba. Şu an Delikli Kemer'e doğru yürüyoruz. Kalkan'la Yeşilköy arasında Fırnaz İskelesi'ne çıkan bir yol var. O yoldan biraz yukarı çıktık. Sonra da arabamızı aşağı park ettik. Şu ağacı görünce onun altına park ediyorsunuz. Sonra şu tepedeki patikalardan tam karşıdaki kemere doğru çıkacağız. Hadi bakalım. Minik bir patikadan Delikli Kemer'in olduğu yere doğru çıkıyoruz. Burası Likya yolu üzerindeki rotalardan bir tanesi. Biz de gelmişken burayı görmeden dönmeyelim dedik. Patikamız şöyle. Tam tepeye çıktığımızda Delikli Kemer'e ulaşmış olacağız. Ve Delikli Kemer'e <laughs> an itibariyle geldik. Deliğimiz burada. Kemer şöyle devam ediyor. Arkaya doğru. Bu kemerin 22 kilometre uzunlukta olduğu düşünüyormuş. Su taşımak için yapılmış. Patara'ya kadar devam ettiği sanılıyor. Ya burası Çin Seddi gibi bir şey. <laughs> Muhteşem bir yer ya. Ve kemerin üzerindeyiz. <laughs> Delikli kemeri bir omurilik gibi düşünün. Taşın içine delikler açılmış. O delikler birbirlerine oturtulmuş ve böylece su içinden geçecek şekilde planlanmış. Şimdi bir tane de üstten bazılarında böyle delikler var. Bir de şöyle harika bir manzaramız var.
Omurilik gibi bahsettiğim alan tam olarak buradan net olarak görünüyor. Kemerin nasıl devam ettiği de öyle. Bu noktadan sonra kemer biraz zarar görmüş. Arkamdaki de kısmı da yıkılmış zaten. Şu an en sağlam olan bölümünün üstündeyiz. Manzara müthiş. <laughs> Kaş'ta bir rotayı daha keyifle bitirmenin mutluluğunu yaşıyorum şu an. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki rotada görüşürüz. Bay bay.